Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan yepyeni özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı ve çok sevdiğimiz muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden sizler için yepyeni videolar hazırlayıp sunmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.